Esenlikler kardeşler, iyi pazarlar. Ee, az önce aslında e, soruşma fırsatımız oldu. Nasılsınız dedik. E, Rab sizleri bereketlesin gerçekten. Bugün aslında düşünmemiz için e, birkaç soruyla giriş yapmak istiyorum. Birlikte düşünelim aslında bugün. E, sizce yani bu kadar canlı arasında neden sadece insanın düşünme gibi bir yeteneği olabilir? İlginç bir konu değil mi? O kadar canlı var, bir sürü canlı çeşidi var, hayvanlar var ama sadece insanın düşünme yeteneği var. Sadece insanın aslında düşünerek, hem gelecek hakkında düşünerek hem belki geçmiş hakkında düşünerek e, yeni şeyler üretme gibi bir özelliği var.
Bilim aslında onu şu şekilde cevaplıyor. Ee, doğanın tehlikelerine karşı her canlı bir özelliğini geliştirir.
Hı hı.
İnsan da doğanın tehlikelerinden korunmak için zekasını yükseltti diyor.
Hı hı. Tabii yani farklı açıklamalar olabilir, bilimsel açıklamalar olabilir tabii ki. E, bugün aslında birlikte kutsal kitaba bakacağız bu konuda. Yani neden aslında hayvanlar işte içgüdüsel olarak e, hareket ediyorlarken biz düşünerek hareket ediyoruz? Neden toprak var da mesela, yani yaratılışta toprak var ama bir de toprağı işleyecek birine ihtiyaç var. Neden? Ya da neden mesela koyunlar çobana ihtiyaç duyuyor? Yani koyunlara baktığımız zaman çoban olmadan işte otlağı bulamıyor, çoban olmadan suya gidemiyor, çoban olmadan tamamen vahşi dünyada aslında korunaksız bir hayvan. Neden? Kutsal kitapta bunun cevabı var. Birlikte bugün buna bakacağız. E, Yaratılış bir yirmi altı yirmi sekizde diyor ki, birlikte okuyalım isterseniz. Bu arada hem ekranda olacak hem de sıraların önünde kutsal kitaplar mevcut. Oradan da takip edebilirsiniz. Yaratılış bölümü bir yirmi altı yirmi sekiz. Diyor ki orada Tanrı insanı kendi suretimizde kendimize benzer yaratalım dedi. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere, yeryüzünün tümüne egemen olsun. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu. İnsanları erkek ve dişi olarak yarattı. Onları kutsayarak verimli olun, çoğalın dedi. Yeryüzünü doldurun ve denetiminizi alın. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, yeryüzünde yaşayan bütün canlılara egemen olun diyor ayetler. İlginçtir aslında Tanrı bize dünyayı bir şekilde yönetme sorumluluğunu veriyor yaratılışta. Yani bizi bu şekilde yaratıyor ve dünyaya egemen olmamızı, dünyayı yönetme sorumluluğunun bizde olduğunu Tanrı bize açıklıyor, ilan ediyor aslında. Bizi öyle bir pozisyona yerleştirmiş, öyle bir konuma yerleştirmiş. Mesela Mezmurlar sekiz üç sekizde e, orada biraz daha ileri bir boyutta ifade var. Ona birlikte bakalım. Diyor ki, seyrederken ellerinin eseri olan gökleri, oraya koyduğun ayı ve yıldızları, soruyorum kendi kendime. İnsan ne ki onu anasın ya da insanoğlu ne ki ona ilgi gösteresin.
Neredeyse bir tanrı yaptın onu. Başına yücelik ve onur tacını koydun. Ellerinin yapıtları üzerine onu egemen kıldın. Her şeyi ayaklarının altına serdin. Davarları, sığırları, yabanıl hayvanları, gökteki kuşları, denizdeki balıkları, denizde kıpırdaşan bütün canlıları diyor aslında. Burada mezmurcu biraz daha mecaz yapıyor, biraz daha aslında abartıyor. Diyor ki neredeyse bir tanrı gibi yaptın onları aslında. Tüm bunları onun sorumluluğuna vererek neredeyse bir tanrı gibi yaptın onu diyor. Tanrı insana dünyayı yönetme sorumluluğunu vermiştir kardeşler ve bu ayetlerde dediğim gibi mecaz olarak değil mi? O aslında Tanrı'yı temsil ediyoruz biz bu dünyada. Tanrı'yı temsil ediyoruz. İlk defa duyan var mı acaba bunu bugün? Siz. <laughs> Evet. Aslında bunun farkına varmalıyız. Bunu bilmeliyiz. Tanrı'nın yaratılışı, yani bizim insanın egemenliğine verdiğini bilmeliyiz. Tabii ki ne demek tüm bunlara egemen olmak? Yani artık Tanrı bize devretti, artık Tanrı egemen değil midir? Bu anlama mı geliyor? Elbette hayır. Tek gerçek egemenlik zaten Tanrı'nındır, değil mi? Sonsuzluğa kadar kalıcı olan tek gerçek egemenlik zaten Tanrı, Tanrı'nındır. Ancak Tanrı bizi kendi egemenliğinde yöneticiler olarak atamıştır. Kendi egemenliğinde bizi kullanmaktadır. Zaten tüm bunları yaratan Tanrı'dır. Bizi de yaratan Tanrı'nın kendisidir. Açık aslında ama kapandı mı? Evet, şimdi yanıyor. Zaten tüm bunları yaratan Tanrı'dır. Aslında bizi de yaratan Tanrı'nın kendisidir. Haliyle egemenlik zaten onundur. Ama biz ne, neyiz Tanrı'nın karşısında aslında? Bu ayın başından beri bir vaaz serisi devam ediyor. Kahyalık kavramı. Kahya ne aslında? Malın e, yönetimine sahip olan kişi her türlü malı yönetebiliyor, her türlü kararı alabiliyor ama malın neyi değil? Sahibi değil, değil mi? Kahya bu. Aslında Tanrı bizi yaratılışın da kahyası olarak görevlendirdi. Yani evet, her şey bizim elimizin altında, yönetimimizin altında ama günün sonunda sahip biz değiliz. Günün sonunda biz kime hesap vereceğiz? Asıl sahibe, asıl efendiye hesap vereceğiz, değil mi? Efesler iki onda diyor ki, çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden hazırladığı iyi işleri yapmak üzere Mesih İsa'da yaratıldık diyor. Yani yine kahya olmakla ilgili bizim konumumuz bu aslında, kahya olmakla ilgili. Ve Tanrı bizi kendi suretinde yaratarak aslında kendi yöneticileri olarak bizi burada atadı. Mesela bir kral bir ülkeyi fethettiğinde ne yapıyor? İlk iş kendi heykelini dikiyor, değil mi? Neden? İnsanlar baksınlar ve o kralın kim olduğunu anlasınlar diye. Aslında Tanrı da bizi kendi suretinde yaratarak yaratılışa sunduğu şey bu. Biz normalde bizim yaratılış amacımız bu. Yani yaratılışın bize bakıp Tanrı'yı anlaması, Tanrı'yı tanıması gerekiyor, değil mi? Bu, bu, bu anlamda yaratıldık, bu egemenlikte yaratıldık.
Ama tüm bu yaratılış tabii ki yine Tanrı'nındır. Tanrı'nın bize emanetidir. Günün sonunda bizim yine hesap vereceğimiz, e, verebileceğimiz kahyalar olmamız gerekir. Bizler bu emanetleri nasıl yönetiyoruz? Hiç düşündük mü bunu? Yani Tanrı'nın yaratılışı bize emanet ettiğini, bu doğayı bize emanet ettiğini, hayvanları bize emanet ettiğini biliyoruz ama bizler bu emanetleri nasıl yönetiyoruz? Hiç düşündük mü bunu aslında? Bugünkü vaazda bunun üzerine düşünelim birlikte. Yani yaratılışın kahyası olmak konusunda düşünelim birlikte. İlginçtir ki bu konu pek düşünülmüyor genelde. Sadece belki işte aktivistlerin konuştuğu ya da böyle pek izlenilmeyen e, kültür sanat e, kanallarında gece üçte böyle konuşulan sohbetler var ya. Yani yanlışlıkla kumandaya basıp açarsınız bir anda o çıkar falan. Kimse izlemez onu. <laughs> Sanki sadece oralarda konuşulan şeyler gibi bu konular algılıyor. Doğaya karşı, yaratılışa karşı, canlılara karşı ya da hayvanlara karşı olan sorumluluğumuz sanki çok da önemli olmayan bir konuymuş gibi ele alınıyor. Bizler de aslında Tanrı'nın kahyaları olmayı düşünürken ya da Tanrı'nın bize verdikleri hakkında düşünürken genelde ne aklımıza geliyor sadece? İşte malımız, ne bileyim, mülkümüz, sağlığımız, çocuğumuz varsa çocuğumuz, çoluğumuz, çocuğumuz, işte evimiz, arabamız. Sanki sadece bunların hesabını vereceğiz gibi düşünüyoruz belki ama halbuki doğa ve yaratılışın kendisini de Tanrı bize bahşetmiştir. Yani sanki Tanrı bunu bize vermek zorundaydı zaten, her türlü doğanın olması gerekiyordu gibi düşünüyoruz ama Tanrı da bunu bize bahşetmiştir, vermiştir aslında. Bunun da Tanrı hesabını bizden soracaktır. Tanrı bize dünya yönetme sorumluluğunu verdi kardeşler. Ve bizler bu emanetleri nasıl yönetiyoruz? Bugün bunu düşünelim birlikte. Ve ilginçtir ki istesek de istemesek de sorumluyuz. Yani istesek de istemesek de, kabul etsek de etmesek de yaratılış bizden etkileniyor. Yaratılış bizim hatalarımızdan aslında etkileniyor. Çünkü Tanrı bizi bu konumda yarattı. Yaratılışı egemen olarak yarattı. İlginçtir ki Kutsal Kitap insanın yaratılışından bahsederken neyden bahsediyor? Aslında çoğu kişi bilir bunu. İşte Tanrı insanı neyden yarattı diyor? Topraktan yarattı değil mi? Tanrı Adem'i topraktan yarattı. Sonra ona yaşam soluğunu üfledi ve Adem yaşayan can oldu diyor. Ve yine ilginçtir ki Adem'in günahı yüzünden ne lanetleniyor? Toprak lanetleniyor. İlginç, bakın Yaratılış üç on yedi on sekizde diyor ki Rab Tanrı Adem'e karının sözünü dinlediğin ve sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan yediğin için toprak senin yüzünden lanetlendi dedi. Yaşam boyu emek vermeden yiyecek bulamayacaksın. Toprak sana diken ve çalı verecek. Yaban otu yiyeceksin. İlginçtir aslında, yaratılış ile bir bağımız var bir şekilde. Yani bu ayetlerde Adem'in günahının etkilerini anlatırken aslında iki tane nesne kullanılıyor. Nedir bunlar? Bir ağaç, yaşam ağacından bahsediyordu. Bir de toprak. Fark ettiyseniz ikisi de neyle ilgili?
Ağaçta, toprakta ne ile ilgili? Doğa ile ilgili değil mi? Yani yaratılışın bir parçası değil mi? Adem günah işledi, yaşam ağacından alamaz oldu. Adem günah işledi, toprak lanetlendi. Demek ki yaratılış ile bir bağımız var. Yaratılış bizden etkileniyor, bunu görüyoruz. Ve günahımız onu etkiliyor. Onun üzerinde bir etkimiz var. Çünkü Tanrı bizi ona egemen olarak yarattı ve insanın günahı aslında tüm yaratılışı etkiledi ve etkilemeye de devam ediyor. Aslında birçok insanın sorduğu meşhur bir soru var. İşte bu dünyada neden kötülük var? Tanrı varsa neden acı var? Neden hastalıklar var? Neden savaşlar var diye? Neden adaletsizlikler var diye? Aslında insanoğlu günaha teslim olduğunda, yani Tanrı gibi olma isteğine kapıldığında, yaratılış amacından saptığında, Tanrı'nın onu yarattığı o iyi konumdan uzaklaştığında ne oldu? Bir şekilde günaha teslim olunca egemenliği şeytana devretti. Ve İncil'de aslında şeytandan bu dünyanın egemeni olarak bahsediyor ya da bu çağın ilahı olarak bahsediyor. Neden bunu söylüyor? Çünkü şeytan günah işleyenlerin ilkidir. Yani aslında o da şeytan olarak yaratılmamıştır. Tanrı kötü bir şey yaratmaz. İyi olarak yaratılmıştır. Günahla beraber düşmüştür ve sonsuzluğa dek Tanrı'dan uzaklaşmıştır. Ve şeytan halini almıştır. Ve insanoğlu aslında günaha teslim oldukça doğal olarak şeytan aslında egemen konuma gelmiştir. Şeytan aslında kendi egemenliğini kurmuştur bu bağlamda. Aslında biz bugün günaha teslim oluyorsak doğal olarak aslında şeytan devrededir. Bunu görüyoruz. Aslında e, tüm yaratılış bizden etkileniyor. Bunu görüyoruz. Bu etkiyi günümüzde görmüyor muyuz? Yani pratik örneklerde elbette görüyoruz. Mesela örnekler vermek isterim bu konuda size. Abim benim kaptandır, gemi kaptanı ve gemide şahit olduğu bir şey var aslında. Bu olaya şahit olduktan sonra meslekten soğudu, bir dönem bıraktı mesleği falan. E, şu yaşadığı şey şuydu aslında. E, tonlarca denize işte petrol ve yakıt atığının ve çeşitli bir takım endüstriyel atıkların bilinçli olarak şirketin talimatıyla akıtıldığını gördüğüne şahit oldu. Ve bu yüzden meslekten soğudu, bir dönem mesleği bıraktı. Vicdanı el veremedi buna yani. Kim, kendisi bunu yapmadı ama buna bir şekilde ucundan da olsa hizmet etmek istemedi. Neden? Çünkü aslında bu atıklar su yüzeyini kaplayarak hem ışığı hem oksijeni engelliyor. Ve balıklar ve deniz kuşları gibi, işte martı gibi, mesela burada Tuzla sahilde çok görürüz martıları gibi ya da karabataklar gibi, denizdeki diğer kuşlar gibi ölüyor bu yüzden aslında. Neden? Aslında şirket o atığını uygun yere boşaltmak için işte hem bir yol masrafı olacak hem de ilgili yere para ödemesi gerekecek. Bu olmasın, ne yapalım, denize boşaltalım diye bunu, bunu yapıyoruz insan olarak aslında. Bizim sorumluluğumuzda çünkü yaratılış ve bizim sorumluluğumuzdan etkileniyor.
Ya da işte öldürülen, işkence edilen hayvanları biliyoruz maalesef. Bir şekilde yaratılışı etkiliyoruz, etkilemeye devam ediyoruz. Ve ilginçtir ki genelde bunu belki o kadar önemsemiyoruz. Yani Tanrı ile olan ilişkimizi düşündüğümüzde de aklımıza gelenler sıralamasında ya da düzeltmemiz gereken şeyler sıralamasında sanki en sonlarda gibi bu. Sanki Tanrı bizim sadece insanlara karşı iyi davranmamızı, sevgi göstermemizi istiyor gibi algılıyoruz. İnsanları seversek sanki Tanrı'nın tüm buyruklarını yerine getirmiş gibi oluyoruz ama halbuki sevgi paylaşılan bir şeydir, değil mi? Yani tek sadece tek bir şeye yönelik değildir, paylaşılan bir şeydir. Ve Tanrı'nın yarattığı her şeye yöneliktir. Çünkü biz Tanrı'yı seviyoruz. Tanrı'yı diyoruz, e, diyorlar ya, yarat, e, yaratılanı severim, yaradandan ötürü. Aslında çok kıymetli bir söz. Yani Tanrı'nın yarattığı her şeyi sevmeliyiz. Her şeye yöneliktir bu sevgi. Yani bir akrabam vardı aslında. O işte kendince, yani Hristiyan değildi ama kendince inancını yaşayan bir insandı. Ve bir gün bize geldi. Şehir dışında kendisi yaşıyor, İstanbul'da değil. Ve bir gün bize geldi. İşte kendince işte kendi inanç sistemine göre ibadetlerini yapıyor vesaire ya da bir şekilde Allah'la, Tanrı'yla bir ilişkisi olduğunu düşünüyor ama ibadetten çıkıp işte bizim bahçede kediler vardı. Kedileri tekmeliyordu. Yani şimdi aslında ne önemi var, <laughs> değil mi? Yani Tanrı'nın isteği bu değil. Tanrı'nın isteği aslında e, yani bir inancı kötülemek için bunu söylemiyorum tabii ki. Yani bunu bir Hristiyan da yapıyor olabilir. Tanrı'nın isteğini aslında bizim Tanrı'yı sevmemiz, Tanrı'yı sevmekle beraber onun yarattığı her şeyi sevmemiz. Sıkıntı bu zaten. İnsanoğlu olarak biz yozlaştık. Ve o yüzden aslında Mesih İsa geldi. Çözüm nerede? Çözüm Mesih'in benzerliğine dönüşmekte. O zaman aslında biz her iyi iş için yetkinleştiriliriz. Yaratılışın aslında bizim hatalarımızdan etkilendiğinin bilincinde olmalıyız ve hassasiyetle yaklaşmalıyız yaratılışa. Ekrana yansımayacak ama e, İbraniler iki, sekiz ve dokuzdan da paylaşmak istiyorum. Orada diyor ki, her şeyi ayakları altına sererek ona bağımlı kıldın. Tanrı her şeyi insana bağımlı kılmakla insana bağımlı olmayan hiçbir şey bırakmadı. Ne var ki her şeyin insana bağımlı kılındığını henüz görmüyoruz. Ama meleklerden biraz aşağı kılınmış olan İsa'yı Tanrı'nın lütfuyla herkes için ölümü tatsın diye çektiği ölüm acısı sonucunda yücelik ve onur tacı giydirilmiş olarak görüyoruz diyor aslında. Yani biz insan olarak günahla beraber bu egemenliği şeytana devrettik ama İsa ne yaptı? Bunu geri kazandı. Tanrı'nın kendisi bizzat İsa olarak aramıza geldi. Bizdeki o suretini yeniledi, tekrardan bina etti aslında ve Ne oldu aslında? Bize yücelik ve onur tacını Mesih İsa aracılığıyla tekrardan Tanrı kazandırıyor. Bugün Mesih'i tanımıyorsak, Mesih hakkında bilgimiz yoksa, Mesih ile o kişisel ilişki yaşamıyorsak aslında doğal olarak bu yaratılışın da iyi kahyası olma durumumuz yok. Çünkü temeldeki problem budur. Yani bütün bunlara sebep olan şey bu günahtır. Günahın sonucudur bunlar. Ve bizim tekrar Tanrı ile barışmaya ihtiyacımız var. Yani yaratılıştaki pozisyona tekrar dönmeye, iyi olarak yaratılmış olduğumuz o pozisyona tekrar dönmeye ihtiyacımız var. O zaman aslında yaratılışa karşı da iyi kahyalar olabiliriz. Ve bunun için altın formül nedir? Kutsal Kitabın bize sunduğu Mesih'e iman etmek. Mesih'i tanıdığımız zaman, Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak hayatımıza kabul ettiğimiz zaman o zaman Tanrı ile barışıyoruz. Tanrı ile barıştığımız için Tanrı'yı tanıyabiliyoruz. O zaman Tanrı'yı sevebiliyoruz. O zaman da aslında yaratılışa karşı da daha hassas olabiliyoruz. Yani biz istesek de istemesek de kardeş, yaratılış bizim hatalarımızdan etkileniyor. Hani diyorlar ya, ben mi kurtaracağım dünyayı, bana ne <laughs> gibi diyoruz ya. Ama öyle değil. Etkileniyor. Yani bir şekilde benim hatalarım, benim günahım çevremi etkiliyor. Yaratılışın, doğanın kendisini de etkiliyor. Ama bir umudumuz var. O da Mesih'in kendisidir. Mesih aslında bizim süremediğimiz o yaşamı sürdü. Günahsız, hatasız yaşamı sürdü. Ve aslında yaratılışın da egemeni olarak hatırlarsanız İsa ne yapıyordu? Fırtınayı azarladı, doğaya hükmetti. Yaratılışın da egemeni olarak bize örnek bir yaşam sürdü İsa Mesih. İsa'ya gelirsek o zaman değişmek için bu konuda. Peki nasıl yaklaşmalıyız bu duruma? Kardeşler, aslında yaratılışın Tanrı'ya ait olduğunu bilerek saygıyla yaklaşmalıyız ve hesap verebilir bir konumda olmalıyız. Bugün Mezmurlar sekiz altıdan okudum. Orada işte bir mecazi ifade vardı hatırlarsanız, işte Tanrı gibi yaptın neredeyse onları diye. Orada aynı zamanda şöyle bir ifade geçiyor Mezmurlar sekiz altıda, diyor ki ellerinin yapıtları üzerine onu egemen kıldın. Her şeyi ayaklarının altına serdin diyor insandan bahsederken. Hani bizim egemen olmamız, e, vaazın girişinde değinmeye çalıştığım gibi sahip olduğumuz anlamına gelmiyor. Çünkü ne diyor burada? Tanrı'nın ellerinin yapıtları üzerinde egemeniz. Tanrı'ya ait olanlar üzerinde egemeniz. O zaman aslında yaratılışın Tanrı'ya ait olduğunu bilerek saygıyla yaklaşmalıyız ve hesap verebilir bir konumda da olmalıyız gözünde. Doğaya da, işte bir hayvana da saygıyla yaklaşmalıyız. Çünkü Tanrı'ya aittir o. Yani ilginç gelebilir bu bize. Yani diyebilirsiniz nasıl yani hayvanlara da mı hani saygı duyacağız? Yani işte bir köpeğe gidip saygılar abi. <laughs> Bunu demiyorum tabii ki ama tüm bunların Tanrı'ya ait olduğunu bilerek bu emanete sahip çıkmalıyız. Gözümüz gibi bakmalıyız aslında. Öyle ki asıl sahibe, değil mi, hesap verebilir konumda olalım. Kahya olmak budur aslında. Malın sahibi değiliz ama o malı yönetiyoruz ve günün sonunda mal sahibine rapor veriyoruz, hesap veriyoruz. O da Tanrı'nın kendisidir.
Yani Tanrı aslında bir insana karşı işlediğimiz günahın belki hesabını soracak diye düşünüyoruz ama bir hayvana attığımız belki tekmenin hesabını soracak diye düşünüyor olabiliriz ama durum böyle değildir. Tanrı yarattıklarına yarattıklarını korur ve yarattıklarını her zaman o sevgiyle yaklaşır Tanrı. Çünkü her şey O'nundur, her şey Tanrı'ya aittir. Bunu görüyoruz kardeşler. Ve aslında çok sık söylenilen, mesela şimdi yaz ayı da geliyor. Özellikle çok sık ne söyleniliyor işte bir kap mama, bir kap su kapımızın önüne koyalım diye söyleniliyor değil mi? Çok kıymetlidir aslında bunlar. Yani yaratılışa karşı sorumlu olduğumuzun, onların da bize ihtiyacı olduğunun ve istesek de istemesek de onları etkilediğimiz için mesela hayvanlar için bunu yapabiliriz pratik bir örnek olarak. Ya da doğayı korumak için yeşillendirme çalışmalarına belki katılabiliriz bu konuda. Yani maalesef e, beton sevdamız var insanoğlu olarak. <laughs> Yeşil bir yer gördük mü hemen beton yapalım. Aa, ne kadar da güzel bir yer, hadi otel yapalım gibi isteklerimiz var ama bunu, buna artık son vermemiz gerekiyor. Çünkü Tanrı bunun hesabını soracak bizden. Yani yaratılışın kahyası olduğumuzu da unutuyoruz. Bu beton sevdasından kurtulmalıyız aynı şekilde. Ülkemiz olarak mesela değil mi, yangınları çok yaşadık, doğa yangınlarını. Ve ne kadar güzel yerler Tanrı'nın o ellerin işleri yandı, kül oldu. Ne kadar acı, acı verici değil mi? Üzü, üzgün yani üzgünlük verici bir durum, acı verici bir durum. O yüzden biz hassas olmalıyız yani bu duruma. Yaratılışın Tanrı'ya ait olduğunu bilerek saygıyla yaklaşmalıyız ve hesap verebilir konumda olmalıyız kardeşler. Bugün bunlar üzerinde düşünelim birlikte. Bir toparlayacak olursam diyor ki ilk noktada neyi değindik aslında? Tanrı'nın bize dünyayı yönetme sorumluluğunu verdiğinin hatırlamalıyız. Yani sorumlu olduğumuzu bilmeliyiz. İşte bir şekilde silkelenip görevimizi yerine getirmeliyiz. Ve iyi kahyalar, iyi yöneticiler olmalıyız yaratılışa karşı. Ve yaratılışın bizim hatalarımızdan etkilendiğinin farkında olarak temkinli olmalıyız. Yani ben, yaratılış neden benden etkilensin ki, ben mi kurtaracağım dünyayı düşüncesinden aslında sıyrılmalıyız, kurtulmalıyız. Yaratılışın Tanrı'ya ait olduğunu bilerek saygıyla yaklaşmalıyız ve hesap verebilir konumda olmalıyız yaratılışa. Yani bugün Tanrı bize yaratılışı nasıl yönettiğimiz hakkında bizden hesap sorsa ona rahatlıkla bu hesabı verebilecek durumda mıyız? Bunu düşünmeliyiz. O zaman bunun için bugünden adım atmaya başlayabiliriz kardeşler. Yani pratik adımlar üzerinde birlikte düşünebiliriz. Nasıl daha hassas yaklaşabilirim doğaya karşı? Bunun üzerinde birlikte düşünebiliriz yaratılışa karşı. Çünkü o da Tanrı'nındır. Tanrı her iyi şeyi yarattığı gibi yaratılışı da iyi yaratmıştır. Onu lanetleyen biziz aslında.
İsterseniz birlikte dua edelim. Ee, bu tüm bunların asıl sahibine çıkalım, Rabbin önüne çıkalım ee, ve birlikte dua edelim. Rab, senin önüne geliyoruz. Bugün e, için şükrediyoruz ya Rab. Sen bize birçok şey sağladın gerçekten. Yaratılışı bize sağladın. E, tüm bu doğayı, canlıları sağladın ve bize büyük bir sorumluluk verdin ya Rab. Bunu biliyoruz. Egemen olmamız için, iyi kahyalar olmamız için, e, yöneticiler olabilmemiz için bize sorumluluk verdin. Bunu biliyoruz ya Rab. Ve e, biz yaratılışın iyi kahyaları olmak istiyoruz her birimiz ya Rab. Ama bundan önce seni tanımıyorsak ya Rab, yaşamımızda sen yoksan, henüz seninle barışmamışsak ya Rab, gerçekten bugün seni tanımak için bir adım atmak istiyoruz ya Rab. Aramızda varsa henüz seni tanımayan canlar, seni Rab ve kurtarıcılar olarak hayatına kabul etsinler. İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcıları olarak hayatlarına kabul etsinler. Çünkü İsa görünmeyen Allah'ın suretidir, görünmeyen Allah'ın görünümüdür, bunu biliyoruz. Ve biz İsa'ya baktığımızda Tanrı'yı, Allah'ı tanıyabiliriz, bunu biliyoruz ya Rab. O zaman öncelikle bu ilişkimizi düzeltmek için bize güç ver. Bunun için adım atmamızı sağla. Sonrasında aslında senin bize egemen kıldığın e, bu her şeyin hesabını verebilir durumda olalım. Öyle ki senin egemenliğin gelsin, senin adın yüceltilsin diye dua ediyoruz ya Rab. Sevgiyle her şeye yaklaşabilelim diye dua ediyoruz ya Rab gerçekten. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Teşekkürler kardeşler. Aşağıda e, sevgi sofrasından paylaşabiliriz. Rab sizleri bereketlesin. Harika bir hafta olsun sizler için. Esen, esenlikler dileriz.